Bunda da çılgın hayatta kalma oyunuymuş. Bakalım bakalım. Yürüyoruz. Ateş edebiliyoruz. O kaplan. Ee, ne mi girecek? Yok. O iyi zıplıyor. Sadece evler çıktı şu ana kadar karşımıza. Düşman yok. Aha, ormana girdik. Yol bitti. Ee, ne oldu şimdi? İskelet diyor sıfır. Çıkmadı ki vuralım kardeşim. Evlerden mi çıkıyor bunlar? Evlere nasıl giriyoruz? yirmi kanımız. Bu. Onlar nereden çıktı? Ha, şimdi vurabiliyoruz. Üç tane oldu. Başka yok mu? Biz askeriz galiba. Ta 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 ta. Oo. Vurduk vurduk. Altı oldu. Gel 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 gel. Başka var mı? Tak tuk tak tuk gidiyoruz işte. Bitti. Yol bitti, bu kadar. Beğendiyseniz abone olur musunuz? Teşekkür ederim. Görüşürüz.